Selamlar arkadaşlar. 21 Kasım A101 resmi katalog ürünlerini gelin birlikte inceleyelim. İlk sırada Arzum Multi Blender var. 1500 Watt 1999 lira. Emaye sosluk tava 18 santim 159 lira. Fantom dikey süpürge 1499 lira. Sızdırmaz renkli cam yağlık 550 cc 45 lira adet fiyat. Kadın ekose desenli pijama takımı small, medium, large ve x large bedenleri bulunuyor. 349 lira. English Home çift kişilik yorgan 195'e 215 santim 459 lira. Rock meyve bıçağı altılı 59 lira. Pierre Cardin şarjlı diş fırçası 599 lira. Kız çocuk ekose desenli pijama takımı 5-6 yaş, 7-8 yaş ve 9-10 yaşları bulunuyor. 279 lira. Paşabahçe cam kapaklı kare borcam 2500 cc 199 lira. Plastik servis gereçleri adet fiyatı 30 lira. English Home tek kişilik yorgan 155'e 215 santim 359 lira. Arkadaşlar indirim notu kanalımızda bütün marketlerin resmi güncel kataloglarını paylaşıyorum. Abone olup beğeni yapabilirsiniz. Üçlü saklama kabı 35 lira. Ekose masa örtüsü 140'a 140 santim 59 lira. Nakışlı mutfak peçetesi adet fiyatı 25 lira. Oscar yaylı yatak 90'a 190 santim 1990 lira. Sinbo ızgara ve tost makinesi 1199 lira. Kiwi fanlı elektrikli ısıtıcı 479 lira. Kuru çiçek buketi 49 lira. Manuel doğrayıcı 129 lira. Evet arkadaşlar, 21 Kasım A101 videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.